Baba.
Hümaşah. Benim ay parçam. Ne güzel olmuş saçların.
Annem taradı saçlarımı.
Aferin sana. Gülbahar. Hadi bakalım. Hürrem Sultanımızın söylediğine göre sefer dönüşüne kadar bekleyecekmişsin.
Bekleyeceğim demedim. Sadece bunu düşünmek istediğimi söyledim.
İsabet olur. Biraz düşündüğün zaman bu ani kararın ne kadar büyük bir hata olduğunu idrak edeceksin.
Aniden verilmiş bir karar olduğunu mu sanıyorsun? Tohumu seneler evvel atılan ve zihnimin içinde gittikçe güçlenen bir fısıltıya kulak verdim sadece.
O vakit niye bu kadar bekledin? İlla biriyle mektuplaşmana şahit olmam mı lazımdı? Ben senden değil bir özür, izah beklerken beni düşürdüğün vaziyete bak.
Böyle olmasını istemezdim. Fakat vaziyetimizi herkesten iyi sen biliyorsun. Bu evlilik en baştan bir hataydı.
Kimi kandırıyorsun sen? Bütün bunların arkasında o mektuplaştığın adam var değil mi? Söyle bana Mihrimah, kim bu adam? Kimle ihanet ettin bana?
Son kez söylüyorum Rüstem. İnanıp inanmamak sana kalmış. Evliliğimiz boyunca ve son hadisede dahi seni ve ailemi utandıracak hiçbir şey yapmadım. Yapmam. Eğer bana bunu bir kez daha söylersen ya da ima edersen Allah şahidim olsun ki ne benim ne de kızımın yüzünü bir daha asla göremezsin.
Mihrimah.
Gel.
Sultanım, Şehzade Cihangir Hazretleri geldiler.
Alın içeri. Hoş geldin Cihangir.
Hoş bulduk Mihrimah.
Şehzadem.
Güzel yeğenim.
Gülbahar. Gel otur.
Güzel yüzün solmuş. Belli ki üzmüşler seni.
Validem mi gönderdi seni?
Seni boşanma kararından vazgeçirmemi istedi. Fakat merak etme. Hiç öyle bir niyetim yok. Seni görmek istedim. İyi misin?
Bu evlilik benim için bir yük Cihangir. Ağırlığı günden güne artan, altında ezildiğim bir yük. Sen söyle kardeşim. Sırtındaki yükten kurtulma ihtimalin olsa bunu yapmaz mıydın?
Tereddüt dahi etmezdim. Mihrimah, kimse durduramaz seni. Kimseye sabretmek, boyun eğmek zorunda değilsin. Valideme bile.